Haydi bismillah arkadaşlar. Ne başlamak lazım şimdi? Ignite'lı Flash'lı Quinn var karşımda. Kalkan başlayalım, ne olur ne olmaz. Şimdi bu adamın ben üstüne atlayacağım. Adam bana E basacak. Bıçağımdan falan kaçacak, hiç gerek yok. Ya bu ne, ne alaka? Şaka mı ya?
Queens, I can end any weapon to my majesty.
Anlıyorum gerçekten. Ya oyunu kazanamayacaklar ama. İstedikleri kadar güçlü olsunlar. Late game'de biz çok daha güçlü, güçlüyüz bence. Yani adamlar da çok kırılgan zaten. Şu an bu adam beni zorluyor da hiçbir anlamı yok bence. Abi minyon alamıyorum ki ben. Minyon alamıyorum lan. dört farmım var anasını satayım. Blitzcrank'le yarışacağım. Aynen, biraz daha vur. Kule- benim kuleyi hiç vurmasın ama.
I wield both crown and dagger with
Böyle takas yapacağız.
Murder isn't personal, it's fun.
Ne oldu o çocuğu? Hadi s**tir git bakayım.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Geliyor bir de öyle kuleye vuruyor ya. Sanki hiçbir şey yapamayacakmışım gibi. Kafama atlayacak.
Your You
Bye bye. <laughs> Allah'ım ya.
There's blood all over my dress.
Şu an iyice sıçtım bu arada. Çok büyük sıçtım. Burayı da ittirebilirsem çok hoş olur. Kaç, tamam. Gel buraya gel.
I don't care if they're bowing or bleeding, so long as I win.
Buna gel ama ya. İyi bari asist aldın en azından.
I
Oğlum şu an var ya, içimin yağları eriyor, eriyor ya. Böyle top lane'de Vayne, Tristana, Lucian oynayan tipler var ya, onları böyle ezince öyle bir rahatlıyorum ki anlatamam size.
A victory is sweetest when it leads to another. After this,
seksen sekiz gold veriyor Allah'ın fukarası bak. Büyük minyon kesiyorum, senin kadar gold veriyor. Vallahi çok tiltim ya şu top lane des oynayanlara. Yardım edin, bokunuzu yiyeyim.
Çocuk hala daha deniyor ya. Hala. Bu adamlar F F atar bu arada ya bu oyuna. Oynamazlar herhalde. Çok kolay oldu çünkü. Benim Nashor da bitti. Mid otoban zaten aynen. Tek botları iyi herhalde. Diğer üçü çöp.
I am. I'll take those. He is queen. Schema will reign forever. For my throne. Diplomacy is overrated.
on iki dakikada doksan farm gayet normal bu arada lan. Niye şey yaptın ki? Yasuo yüz kırk farm yapmış. Oğlum asist alsaydın lan bari.
I'll take those curtsies now. Thank you. My crest is
Yasuo bu arada bayağı iyi farm yapmış lan. yüz elli farm dakika on dörtte. Gayet iyi yani. Normalde dakikaya eşit gidersin. on beş dakikada yüz elli farm falan filan. O adam daha da fazla yapmış.
Gouge Valor.
Oh koyayım, adam kafamı bombaladı ya. Almalı mıyım ki Mejai'yi? Bence almayayım. Almayayım, hiç gerek yok ya. Ondan sonra sıfır yüke falan düşer.
I bend any weapon to my mask.
F F attılar lan adamlar. Ya sinirim mahvolmuş falan, neye göre alıyorsun? Bizim takımda çok A P varsa ve karşı takımda tank varsa iki üç tane alıyorum genelde. Mesela bu oyun gerek yok gibi. Ama eni bak, eni çok sıkıntı mesela. Eni sıkıntı, şöyle yapayım. Kemik zırhla oynayabiliriz ya. Oo, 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 oo. iki milyon eni geldi lan. iki milyon.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar.
Eni I R L. Ne başlanır? Ha, karşıda da şey var. Ratirele var yine. Bu sefer karşı takımda ama. O tipler salak oluyor, boşver. <laughs> Doğru diyorsun. Abi en oyuncuları çok korkunç oluyor ya bu arada. Yani.
My crest is merely the first of many crowns.
Bilmiyorum. İyi bak, kemik zırh. Kemik zırh kurtardı biraz. Ben bu arada bu oyun ilah sindiren kasabilirim ya. Tek A P kartuş olur. Tek A P oynayabiliriz bu maç.
All of Elysium will know what I'm capable of.
Kartuş vursun abi. Ben ilah sindiren aklın sonu falan alırım. Zaten Twitch de A P, Eni de A P. Bilmiyorum, öyle düşündüm. Bakalım bu ne ya? S**eceğim yeter.
Abi yeter. Yeter. Bu öldürülebilir aslında ama neyse base atalım. Bu arada ben Doran's Blade alacağım ya. Bu arada oyun bitti la galiba. Ratire ile yine motor oldu anasını satayım. Peki. Tamam. Abi W'nun atışına...
Murder isn't personal.
Lan.
Fun.
Oh shit. Vallahi öleceğim zannettim biliyor musunuz? Bu saatten sonra kazanma ihtimalleri yok. Oyunlar çok çabuk açılıyor ya. Dakika altıda on iki skor falan. Bilmiyorum. A D kata kasmamın sebebi hem tek yememek için hem de takımdaki kartuş tek A P olsun. Hani adamlar M R kasmasın diye. Kartuş tek atsın diye.
They fear my weapon. I am the
Yeni mainler neden bu kadar mal oluyor? Genelde zeki oluyorlar bu arada ya. Belki kastım build'dendir. Biraz tank olduğum için adam da şaşırmıştır yani. Bu arada kestik onu. Güzel. Oğlum adam şimdi bekliyormuş lan. Ben de diyorum pasifim çalışıyor. Pasifim aktif gözüküyor dedim. Ne oluyor amk? Bu arada hepimizde shutdown var ya. O shutdownları verirsek comeback atabilirler. Kimin alacağı da önemli ama. Yetişemiyorum. Base atayım da ondan sonra belki top'a T P atabilirim. Çok kolay oyun be. Abi Allah belanı ya.
The other queens will.
Bence ikinciye de vururdu ya. Ama vurdu lan. Vallahi vurdu. Bıçaklar neye göre değişiyor? Kill aldıkça. C T R L beş miydi? C T R L beş ile değiştirebiliyorum bıçakların rengini.
An enemy has been slain.
Hayır ama çok C C atıyorsun be. Buraya gel.
An enemy has been slain.
Ananı s**erim ben ya.
Fear what I'll do.
Oğlum o kadar sıvışmam var, ne bileyim, yüzde otuz sekiz sıvışma bence çok fazla C C'ye giriyorum. Oha. Oha. Adamın attığı flash'a bak. Yani şuradan şuraya. Bu kartuşu oynayacaklar bu arada. Evet. Ratirele'yi biliyorum ya, çözdüm iyi. O kadar saygısız oynuyor ki yani yapacağı hareketleri falan ezberliyorsun bir süreden sonra. Attım ya T P'ye.
A victory is sweetest when it leads to another. After this, all
Mahvolmuş almıyorum, yok, gereksiz. Onun yerine direkt ilah sindiren aklın sonu falan çok daha iyi bence. Çünkü hem çok para istiyor hem de güçsüz geliyor bana A D build'de. Ölme lan. Aa, ölmedi vallahi. Yok, öldü. Lan. Öldürdün ya. Helal. Lan. Abicim yeter siz ya. Oha. Şu ezik Twitch'i bir kesebilir miyiz? Kesin şunu aynen. Onu da kes. Bunu da kes. Onu da kes. Bunu da kes. Helal size. Bak bunu da kes burada.
You were in my queen.
Bella bella, sanki bella bella, bella valla billah.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Aa, Twitch'i kesecek. Hayda. Aa, Twitch geliyor, bizi kesecek. Selamlar, yayınlar yeni build mi? Yayın yeni değil aslında ya. Bu bayağıdır olan bir şey. Aklın sonu, silah sindiren falan filan. Bayağıdır olan bir şey yani.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.